Değerli kardeşlerim, hepinizi hürmet ve muhabbetle selamlarım. Güzel bir söz vardır. El insanu abdül ihsan. İnsan ihsanın kuludur. Yani iyiliğin, ikramın kuludur. Buradaki kul haşa Cenab-ı Allah'a kulluk anlamında değil. Boyun büker, tevazu gösterir, saygı duyar, iyiliği unutmaz anlamında. Elbette ki her insan iyilik gördüğü zaman bundan bir memnuniyet duyar. Hele de yasal zorunluluğu yoksa, kanunun bir mecburiyeti yoksa, buna rağmen size iyi davranmışlarsa bunu unutmazsınız. Hele hele de bu iyiliğe çok ihtiyacınız varsa, dar bir zamanda, sıkışık bir zamanda bu iyilik imdadınıza gelmişse onu daha bir unutmazsınız. Dolayısıyla siz de ona karşılık vermek istersiniz elinizden geldiğince. Bu ise cemiyet arasında insanların birbirlerine olan sevgi bağlarını güçlendirir. Yardımlaşma, sevişmeyi de getirir. Birçok zararlı unsurları da önler. Yıkıcı faaliyetlerin önüne geçer bu tür iyilikler. Dolayısıyla iyiliği, ikramı küçümsememek lazım. Az da olsa birbirimize karşı iyi davranmayı, faziletli davranmayı, fazladan etmeyi unutmamamız lazım. Rabbimiz bizi terbiye ederken buyuruyor ki وَلَا تَنْسَوُا الْفَضْلَ بَيْنَكُمْ. Aranızda lütufkar davranmayı unutmayınız. Faziletli davranmayı, ihsan ve ikram etmeyi, fazladan iyilik yapmayı mecbur olmasanız bile unutmayınız. Değerli kardeşlerim, bir milletin dayanışması buna bağlıdır. Zararlı cereyanlardan kurtulması buna bağlıdır. Fitnenin ve fesadın daha çıktığı yerde boğulması da buna bağlıdır. Yani ufacık ufacık iyilikler toplumu birbirlerine bağlarlar. Bugün insanlar aşırı bir şekilde bireyselleşmiştir. Herkes kendi özel hayatını yaşıyor. Bir başkasıyla pek ilgilenmiyor. Hep materyalist olmuşlar, maddeci olmuşlar. Menfaatini düşünerek hareket ediyorlar. Bu İslam ahlakı değil. İslam bir toplumu birbirine kardeş kılmıştır. Birbirine veli edinmiştir. Birbirlerinin velisi, vekili, savunucusudurlar yani.
Bu bozulduğu zaman Müslümanlardan merhamet toptan kalkar. O yüzden kardeşlerimizin arasını ıslah etmek namaz gibi, oruç gibi, zekat gibi, hac gibi bir ibadettir bizde. فَأَصْلِحُوا بَيْنَ أَخَوَيْكُمْ. Kardeşlerinizin arasını ıslah ediniz. Olur ya, bazen bozulabilir insanlar. Değerli kardeşlerim, bunun içinde iyilik ve ikramın çok büyük değeri vardır. Eğer birisinden zamanında iyilik görmüşseniz, onun size daha sonraki bilerek ya da bilmeyerek yapmış olduğu bazı kusurlarını görmezlikten gelir, halk tabiriyle gevreğini içine bükersiniz. Sorun etmezsiniz yani. <clears throat> Özellikle de bir toplumun önde giden insanları, muktedabih dediğimiz önderleri bunları yapmalı. Yani millet, başta devlet başkanı, sonra diğer yöneticilerinin, sonra toplum içerisinde güç kuvvet sahibi olan insanların kendilerini sevdiğini, kendilerine değer verdiğini, kendilerini esirgediğini, kendilerini bir sıkıntı ihtiyaçtan aslında kurtarmak istediklerini bilirlerse, onlara olan sevgisi, bağlılığı artar ve bu da toplumun birliğine, beraberliğine, huzuruna, refahına, barışına katkı sunar. Özellikle idareciler diyoruz. Çünkü bir idarecinin ya da o toplumda önde giden bir şahsın, şimdi sivil toplum önderleri diyorlar, biz eskiden muktedabih derdik buna. Yani kendisine iktida edilen, uyulan önder insanların iyiliklerini daha fazla unutmazlar. Bunlar bayrak misali her zaman görünen insanlardır yani. Başta söylemiştik, el insanı abdül ihsan, insan ihsanın, iyiliğin kuludur diye ona boyun büker, sevgi besler ama değerli kardeşlerim, biz bunun için değil, iyiliği Allah için yapmamız lazım. Karşılık beklemeden. Fakat biz Müslümanız, bizim terbiyemiz odur ki, birisi bize bir iyilik yaptığı zaman onu unutmamalı ve teşekkür etmeliyiz. Peygamberimiz diyor ki, men lem yeşkürün nas, lem yeşkürüllaha azze ve cel. İnsanlara teşekkür etmesini bilmeyen Allah'a şükretmesini de bilmez. Biz iyilik gördüğümüz zaman teşekkür edeceğiz. O adam beklemese de, Allah için yapsa da o onun işi. Bizim işimiz onu unutmamak ve mümkünse daha güzel bir karşılığıyla o kardeşlerimize minnettarlığımızı arz etmek.
Evet, Allahu Teala bize de böyle bir gönül versin inşallah. Şefkat, merhamet, yardım, iyilik dolu bir gönül. Böyle kardeşler nasip eylesin. Böyle yönettiklerine karşı ilgili yöneticiler nasip eylesin. Hoşça kalın ve selam.